PES oyuncu ve takım kimliği.
もちろん、全世 界のメディアから、注目される活躍 が期待 される選手と いうのがその中心 になりますけども、それ以外にも、突出したプレー ヤー特 徴的な、パフォー マンスを行う選手。
Oyuncu kimliği için odaklanacağımız noktalar dünya basınında çokça adı geçen süper yıldız isimler olacak. Ancak bunun yanı sıra kendilerine has karakteristik oyun tarzları olan ya da kendilerine has gol sevinçleri olan oyuncuları da ekleyeceğiz.
また、あと、公式 のFacebook や、コミュニティから、
Ayrıca Facebook ve PES topluluklarından aday listelerine koyulmak üzere hangi oyuncuların kendilerine has özellikleri olduğu, hangi oyuncuların genç ve ümit vadeden oyuncular olduğu ile ilgili de birçok geri bildirim ve tavsiye aldık.
のサ ポーターから支持を受けるような 選手や、これか ら期 待 される、活躍が期待さ れる選 手っていう のがそ の対象に なります。チーム ID は、スクワッドエミュレーター、
Takım kimliği artık mümkün. Yeni özelliğimiz olan takım emülatörü sayesinde kullanıcılar artık maç boyunca oyuncuların yapay zekalarını düzenleyebilme fırsatı elde edecekler.
AI を自由に、設定できる、システ ムで実現することを可能にしました。で、内容に関しましては、各、それぞれ いろんなチームが持っ ている特徴であ ったりっていうのを、例え ばこの 選手がここでボールを持ったら周りがどう動くとか、そういった、そのチームごとの特徴っていうのを、ゲーム上に再現したものが、チーム ID になります。
Örneğin kullanıcılar bir oyuncunun sahanın belirli bir alanında topu aldığında neler yapması gerektiğini ve nasıl hareket etmesi gerektiğini belirleyebilecekler. Biz buna team ID yani takım kimliği diyoruz.
これによって、このチーム でこの 選手、このコンビネ ーションっ ていうのがあ りえないとか、そういっ た不満っ ていうのも、解消さ れるような形になってい きますし、実 際にプレイしてみて、このチームらしさっていう のを感じるような、仕 様になってい
Bazen PES severler takımlarının saha içinde hiç hareket etmediğini düşünebilir. Buna çözüm olması adına takım kimliği özelliğini ekledik. Böylece çeşitli kombinasyonlarla da takımın nasıl davranacağını daha iyi belirleyebilecekler. PES severler takımlarının orijinalliğini sahaya daha iyi yansıtabilecek. Düzenleme modu.
ます。これまでもそのエディットを 楽しん でいただいている ユーザー、ゲーム以上に楽しんでい ただいているユーザーっていうのも、いらっし ゃいます。
Amacımız düzenleme modunu daha da genişletip bir adım öteye taşımak. Bu konuda fanlarımızdan çok büyük bir istek aldık. Çünkü bazı PES severler oyunun düzenleme moduyla ilgilenmeyi ve uğraşmayı normal maçlardan daha keyifli buluyorlar.
非常に好評いただいている機能で もありますので、今作でも、ユニフォームであったり、パンツであったり、キャプテンマー クであったりなど、いろ んな レイヤー数を さらに増やして、その組み合わせによって、様々 もうさらに 多くのバリエーションっ ていうのを投入で きるようにしていきます。
Mesela takım kitleri düzenlemelerine daha fazla katman ekledik. Formalar, şortlar, çoraplar, kaptanlık bantları gibi birçok alanda düzenleme yapma imkanı olacak.
で、さらに、取り込みに関しても、袖であったりパンツであったり、今まで 胸ロゴだけ でしたけども、そういっ たところに、ロゴ をあしらうことで、
Dahası PES severler artık daha fazla görsel ekleyebilme şansına sahip olacak. Mesela kaleci eldivenleri, şortlar ve çoraplar gibi bir takımın tüm forma kitini resimlerden oyuna aktarabilecekler.
リアルな、現実に近い、ユニフォームっ ていうのを完全再現できるように、な仕組みにしていきたいと思ってます。